Heh. Daha 1.30'dan beri beni şey arattırıyor.
Aa, Aydın geldi. Tava.
Tava. Hem de alarm olduğu gün.
Evde var. Ne alarmı lan?
Bugün alarm var.
Ne
Ne alarm?
Dışarı çıkmayın diyor
alaka?
Aa,
millet.
Herkes çıkıyor, sen de çıktı.
ya herkes deli sanırım be.
Otur, rengin sararmış. Yoruldu.
Ya kimin yüzünden?
Yavaş evladım.
Sıcaktan.
Kimin yüzünden?
Sen para almaya gittin zaten.
Kimin yüzünden?
O kadar dolaşmayacak ama.
Niye?
Tava arattın mı? İlaçların anne.
Çok teşekkür ederim.
1.30'dan beri tava arıyorum. Hem de küçük boy.
Allah kahretmesin. Aydın.
Varmış evde ha? Bu ekmek mi istediğim? Bak bakayım.
Evet Aydın.
Ha.
Bir daha bana öyle yuvarlak al, onlar mayalı.
Tamam. Beyaz çok lazım sana.
Beyazı bunun kepeklisi de var.
Hamur. Ha.
Onu da alabilirsin.
Aha kız.
He.
Doktor bugün beni tarttı.
Kaç?
Tam 7,5 kilo vermişim.
İyi.
Allah canına.
Çok iyi.
Çok iyi buldu doktor.
Kaçsın şimdi?
Söyleyemem. Burada söylemiyorum.
Ha, burada söyleyemezsin, doğru.
Şey aldım sana.
Ne evladım?
Dur. Ha. Bak.
Ha? Ay Allah razı olsun.
Gazetelerini aldım.
Ha.
Bir de bisküvi aldım. Bir de ilaç. Yak bakayım. Ha.
Bayağı sıkı.
Ha?
Olsun. Ay çok sağ ol.
Olsun. Ne yapıyorsunuz başka?
Tamam. Yedir bakayım. İşte sana bir tadına bak.
Bakayım bir mücvere.
Çok güzel oldu.
Sen rahat ol abla. Ben evelallah. Sen. Ha. <gasps> Mami. Mami.
Adamı gösterme oğlum. Bir yeri şişer.
Aa, olur mu? Ne?
Bir şişer.
<laughs> Mami.
Ben bu
Mami. Şu an yiyorum mami. Dur. Mami. Bak mami bak. Bak. Hmm. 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 Hmm.
nasıl? Gönül yengen harcını yaptı.
Çok güzel.
Bu da helal etsin, kızarttı bu sıcak.
Evet bir. Anne kim açıyor bu elektrikleri çift? Kadriye abla açtı.
Açmaz o iş yorulmaz.
<laughs> Ben açtım. Kızım. Ne yapıyorsun?
Ay,
Şey, mücverden masaya götüreyim.
çok üzgünüm.
Ne?
Mami. Evet. Sen bana da vereceksin eve.
Sen ne kadar istiyorsan al.
Ha canım estağfurullah olur.
Gözün doysun.
Aa.
Hayır yani neden ne kadar istiyorsan al. Hani çok canın istiyordu da ondan.
Gözün doysun diye. Ben mücveri aklına getirmeseydim.
Hiç.
Hmm.
Benim aklıma gelmez.
Hı. Bamya da yapmış. Oo. Şahane. Kimin?
Asfalta basıyor, ayakkabısı terliği yapışıyor.
Hiç. Hiç.
Ne?
Sıcaktan millet alarm verdi diyorum.
Otursana şuraya.
Anne yengem de kilo almış.
Tabii hepimiz alıyoruz.
Ha, ha niye? <laughs> Moral mi bozuk?
Gelsene.
Geleceğim dur işimi bitireyim. Moral bozayım gideyim biraz. Gidiyorum. Ben gidiyorum yok. Bana şey... Yok yok.
Balkona gel.
Ayaklarımın altı da... Yok yok pis. Anne gideyim. Sonra gelirim. Bana mücverle bamya verin. Ben gideyim.
Tamam.
Sıcak.
Peki.
1.30'dan beri tava arıyorum. Ne oldu? İtirazın mı var? Şuraya bak. Aa.
Ona bamya koyalım.
Hı. Ben kendime koyayım.
Koy. Ona buna bamya koy.
Müsaade edin. Niye?
Tabii evladım. Bak bamya orada.
Tamam. Dur.
Gel.
Mami kusura bakma. Senin yerine.
Al istediğin kadar. Kim?
Aynı tavadan evde mi varmış anneciğim?
Evet anne.
Ha.
Nasıl sevindim biliyor musun? Onda sana üzüldüm.
Ha, bana üzüldün mü? Ama sevindim diyorsun.
Aradım. Tavaya sevindim.
Bana
Sana üzüldüm.
hiç üzülmüşlüğün yok. Anne,
Yeter mi?
yeter.
Koyayım istersen daha.
Yok, da kimseye vereceksin mi?
Biraz bunları kızlar hamile ya.
Ha şeyde tamam. Ha tamam.
Duydu.
Tamam. Aa, herhalde anne helal olsun. Onlar tabii.
Aydın bir de bir şey daha diyeceğim sana.
Bir dakika yavrum.
Kapa.
Bitireyim bir dakika.
Neyse alırım. Oraya düşmüş.
Ay.
Hah. Şuraya.
Bak ışık yaptılar. Aa, mutfakta.
Bunlar çok müsrif Aydın. Gönül de öyle. Şak üçlü basıyorlar.
Ay yandınız.
Koy annem.
Kız tekli basmıştı anne ya.
Çiftli basıyorlar.
Ay tekli basmıştı.
O değil gönül.
Aa, yenge.
Ya, sus. <laughs> Ya, hayır.
Çiftli basıyormuşum. Sana değilmiş.
Gidiyor musun? Hemen mi gidiyorsun?
Hadi gidiyorum. Sizde hengame çok. Ben
Eşin ne yapsın kadın? Neyin?
şeyimi almaya. Temizlik var, her yer siliniyor.
Aydın abi ben banyo falan yapacağım. Geç otur rahatça.
Ay yok yok.
Çay iç.
Hayır ben yok ya.
O yıkanacağım diyor.
Gideyim. Yenge iyi günler.
Gidiyor.
Ha hadi dayıma selam.
Başka bir şey istiyor musun?
Hayır, elinize sağlık.
O ilaçların içinde senin varsa onu
Yok. Gözümüz yollarda kaldı. Yakışıklı nerede dedik. Ay hoş geldiniz, geç geldiniz.
Hoş bulduk. Vallahi dün akşam gece birde geldim.
Nursel abla, bu kadın ağlıyor yoksunuz diye.
Ama yalnız kalmış buralarda o ya.
Yalnız kaldı.
İnsan Bodrum'da yalnız kalır mı ya?
Bugün benim müjdem var sana diye aradı.
Aa, onun müjdesi aslında o.
Vallahi. Ha?
<laughs> Aslında o onun müjdesi.
Aa.
Aydın abicim nasılsın desek oğlum?
Bunun yakışıklılığı ne olacak? Bunun yakışıklılığı ne olacak?
Aydın abisi büyümüş mü?
Büyümüş.
Oh çok şükür.
Büyümüş. Denize girdin mi?
Evet, iki kere girdim.
Bravo sana. Bravo. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Geç oldu. Hadi birazcık tatil yapın ya.
Ay.
Biliyorum. Ama güzel haberler var.
Ha, ne gibi?
Sizde şey ne? Elif'e Elif.
Elif Elif.
Hayırlı uğurlu olsun Elif.
Teşekkürler.
Kardeş geliyor sana. Harika. Nursel abla özlettiniz. Bu sabah müjdem var diye aradı. Vallahi ya. Yemin ederim öyle aradı. Müjdem var müjdem.
Şelale Hanım'ın buranın gülü.
Hadi biraz tadını çıkarın.
Gülü. O buraların gülü.
Şelalecim gel. Ha siliniyor buralar.
Ya gel Aydın burada otur gel.
Ha siliniyor, hadi gideyim.
Gel burada otur. Peki.
Sen tedavidesin. Dur. Hadi bak gözün aydın.
ben verdim.
Sabah sürpriz müjdem var dedin, bak geldiler.
Geldiler vallahi.
Çok mutlusun değil mi?
Ay ben onlarsız yapabilir miyim? Ama yaptım mecburen bu sene.
Değil mi? Ne yapalım?
Hep gözüm kapıda, hep kapıda.
Ya. Bir kapı
Hadi gözün aydın.
Hadi Aydın.
kıpırdasın istedin ha.
Yakışıklı, yakışıklı.
Dedi.
Yakışıklı be.
Çok yakışıklı. Bir de uslandı da abisi.
Hadi. Zaten usluydu yahu.
İnşallah akıllı oldu. Ya büyüdü.
Şelalecim, yarın görüşürüz.
Hadi Aydın.
Gelmem artık bugün.
Hadi Allah'a emanet.
Kolay gelsin.
Dikkat et ya.